Günaydın dört C. Günaydın. Sabah sporu için hazır mıyız? Evet. Önce düşük tempoda bir tur koşu, sonrasında saha ortasında egzersizlerimizi yapıyoruz. Evet. Başla. Herkes egzersiz için ortaya geçsin. Hazır mıyız? Evet. Evet. İlk önce kafalarımızla başlayalım. Sağ, sol, sağ, sol. Sağ, sol. Evet. Güneşin sıcaklığını hissediyor musunuz? Evet. Tamam. Şimdi ön, arka. Ön, arka. Ön, arka. Devam ediyoruz. Şimdi kafanı olduğun yerde çevir. Tam tur. Kafan çevrilsin. O kütütüler geliyor mu? Evet, çevir. Şimdi tersi yönde çevir. Az önce nereye çeviriyorsan şimdi diğer tarafta çevir. Evet. Çok güzel. Hafif şöyle kafanı sallayabilirsin. Evet, şimdi sep- sepete elma koyma etkinliği. Önce ağaçtan elmaya doğru uzan bakalım. Uzan, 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 uzan. Herkes en yükseğe parmak uçlarına yükselsin. Şimdi sepete, dizleri bükmeden sepete koy. Dizleri bükmeden sepete koy. Evet, tekrardan elmaya uzan, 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 uzan. Evet, sepete koy. Çok güzel. Bunu birinci sınıfta yapıyordunuz, hatırlıyor musunuz? Evet. Evet, herkes uzansın bakalım. Uzan, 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 uzan. Evet, biraz da diğer ellerden de uzanın. Evet, koy sepete.
Tamamdır. Şimdi ayaklarımızı ilk önce sağ ayak hafif böyle çeviriyoruz. Ayaklarımızı ısındıralım. Evet, çevirelim. Şimdi sol ayak. Sol ayağımızı çeviriyoruz. Çevir, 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 çevir. Güzel. Sallayın böyle ayaklarınızı biraz. Şimdi ayağımızı çekiyoruz kendimize. Evet, çek ayağını. Evet, çek ayağını. Hangi ayağınızı çekiyorsanız. Şimdi diğer ayağınızı çekin. Şimdi diğer ayakları çekiyoruz. Evet. Şimdi terse doğru al ayağını, terse doğru çek. Evet. Dengede dur bir taraftan da. Evet, çok güzel. Bırak. Şimdi diğer ayağını aynı şekilde. Evet. Şimdi, şimdi serbest bırak. Şimdi kollarımızı, evet, çınar gibi iki el ama iki el kulaç atar gibi. Evet. Aynen bu şekilde. Çınar, Miraç gibi. Evet, Hakan gibi. Güzel. Çok iyi. Evet Kürşat. Öne doğru. Evet Asya, öne doğru kulaç atıyorsunuz. Sanki yüzüyor gibi. Evet. Şimdi terse doğru yüzüyorsunuz. Kollar terse doğru gidiyor. Evet, çok güzel. Güzel. Kol bütünlüğünü bozmadan. Aferin Hakan. Evet. Güzel. Tek sırayla Selahattin. Bir biri bir biri. Evet, tamam. Serbest bırak. Evet, şimdi hafif dizi çek. Evet, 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 evet. Zümra gibi. Evet, Hakan gibi. Güzel. Hızlan. Evet. Yavaşla. Evet. Şimdi, şimdi bu şekilde. Evet, yavaşça, düşük tempoda arkaya doğru ellerimize çarpıyor ayaklarımız. Ayaklarımız ellerimize çarpıyor. Evet, hızlan. Pat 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 pat. Evet, öne gelme, çizgini bozma. Evet. Tamam. Derin bir nefes al. Burnundan al nefesi, ağzından ver. Evet. İyi miyiz? Tamam. Şimdi yerlere oturalım. Herkes otursun. Ayaklar önde. Ayaklar önde. Evet. Ayaklar önde.
Evet. Şimdi ayaklarının ucuna uzanmaya çalış. Evet, güzel Çınar. Haydi bakalım. Aferin Zümra. Evet. Evet, çok güzel Hakan. Evet, iki el. Evet. Haydi Buğlem. Evet. Evet. Aferin Selahattin. Aferin Asya, öne doğru gel biraz daha. Aferin Zeynep Bilge. Aferin Zeynep, öne gel biraz. Evet. Evet. Evet, çok güzel. Şimdi ayaklarını hafif aç. Ayaklarının aralarını hafif aç. Evet. Şimdi Hakan, önce çapraz. Evet, sağ el, sol ayağı, sol ayak, sağ el. Evet, çapraz. Çapraz. Evet, çapraz. Aferin Mustafa. Tam Mustafa, dizini bükme. Diz bükme. Evet, haydi Medine. Evet Leyla, çok iyi. Evet, haydi. Haydi, aferin Çınar. Devam. Dizler bükülmesin. Çok iyi. Elleri yere koymadan. Elleri yere koymadan. Çapraz. Evet, gidiyor geliyor. Çok iyi. Evet. Çok iyi. Güzel. Bozma. Evet. Şimdi elinle buradaki el buraya kadar gidiyor. Sonra buraya dokunuyorsun. Sonra öbür elde öbür tarafa. Evet Leyla. Ayağına yapıyormuşsun gibi yapıyorsun. Hayır, çapraz yap. O el, evet. El gelsin oraya değsin. Bak, geldin. Evet. Evet, bu şekilde. Evet, Minasu gibi. Evet. Evet. Ayakları aç. Değsin eller yere. Çapraz gidip evet. Evet. Dizleri bükme. Gidebileceğin en arkaya. Zeynep Bilge. Evet. Ellerini değmeden. Evet. Evet. Aferin Buğlem. Güzel. Tamam. Bırakıyoruz. Şimdi Medine'nin üst-, ayağının üstüne otur. Evet. Asaf Mustafa'nın ayağının üstüne. Zeynep. Zeynep Bilge'nin ayağının üstüne. Asaf üstüne otur. Şey Selahattin. Evet, üstüne otur. Üstüne otur. Ayağının üstüne. Evet. Asaf'ın, e, Miraç'ın ayağının üstüne. Evet. Zümra ayağının üstüne otur. Asya buraya gel. Bacaklarını dik tut. Evet. Tamam. Evet. Oturdu herkes. Evet, yat. Kafana eller mekik. Başla. Bir. Ben dediğim anda yapıyorsunuz. İki. Kalk herkes aynı anda. Yat şimdi. Yat şimdi. Üç.
Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Alkış. Değiştir. Değiştir. Haydi. Haydi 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 çabuk. Sıradaki. Evet. Hazır başlıyoruz. Hazır başlıyoruz. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Aferin. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Evet. Üstünü topla kalk. Evet, Asaf güzel bir şey hatırlattı. Şınav pozisyonu al. <laughs> Şınav pozisyonu al. Şınav pozisyonu al. Hazırlan. Herkesin önü bu tarafa dönsün. Herkesin önü bana doğru. Evet. Başlıyoruz. Evet. Evet. Bir. Çabuk. İki. Üç. Dört. Beş. Tamamdır. Alkışlayın kendinizi. Bravo, bitti sabah sporunuz. Evet, herkes kalksın. Evet. Tebrikler dört C. Haydi geçmiş olsun.